Karbonhidratlar günlük enerji ihtiyacımızın çoğunu karşılayan besin grubudur. Kompleks ve basit karbonhidrat olarak iki grupta değerlendiririz. Tam buğday ekmeklerimiz, makarnalar, bulgur, esmer pirinç, yulaf unu ve meyveler kompleks karbonhidrat içerir. Basit karbonhidratları ise beyaz sofra şekeri dediğimiz şekeri içeren hazır paketli ürünler, tatlılar, asitli içecekler örnek verilebilir. Kompleks karbonhidratlarda basit şekere göre daha çok lif bulunur ve kan şekerini dengeler. Besin değeri de daha yüksek olduğu için kompleks karbonhidratlar tüketilmesini önerdiğimiz gruptur. Araştırmalar gösteriyor ki kompleks karbonhidrat yerine biraz evvel saydığım basit şekerli besinleri fazla tüketen bireylerde enerji dengesi bozuluyor. Vücutta yağ doku birikimi artıyor ve bu da başta obezite olmak üzere diyabet, hipertansiyon, depresyon gibi pek çok hastalığın sebebi olabiliyor. Şeker ve şekerli besinlere karşı ya hep ya hiç gibi sert bir bakış açısı yerine ılımlı tüketme yoluna gitmeliyiz. Sigara, alkol bağımlılığı gibi düşünüp şeker kullanımını bırakmalıyız. Çayı, kahveyi şekersiz kullanmayı denemeliyiz. Olmuyorsa ya tek seferde eklediğimiz şeker miktarını düşürmeliyiz. Örneğin bir fincana iki küp şeker ekliyorsak bir küp şekere düşürmeyi hedeflemeli ya da içtiğimiz fincan sayısını azaltmayı hedeflemeliyiz. Böylece aşamalı şekilde şeker kullanımını bırakabiliriz. Çikolata, gofret, şekerlemeler gibi paketli ürün tüketimini haftada birkaç kez ile sınırlandırabiliriz. Sütlü meyveli tatlıları soğuttuktan sonra bal ya da pekmezle tatlandırabiliriz. Evlerimizde beyaz un kullanımı yerine tam tahıllı, tam buğdaylı un kullanımını yaygınlaştırabiliriz. Bir de okullar da açıldı biliyoruz. Çocuklarımızla birlikte evde sağlıklı tatlı tarifleri deneyebilir. Abur cubur dediğimiz atıştırmalık alışverişini azaltabiliriz. Burada diğer bir önemli nokta ise açken kan şekerimizi hızlı yükseltecek basit karbonhidratlı besinlere daha çok yöneldiğimiz için alışverişe aç karnına çıkmamamız gerektiği. Tüm bu noktalara dikkat ederek hastalıklara karşı kendimizi koruyabiliriz.